Belinda'ya sürprizim var. En sevdiği üç tane çikolatadan almış babası. Bakalım Belinda hangisini seçecek? Hadi arkadaşlar siz de videoyu durdurun. Tahminlerinizi yürütün, yorumlarda yazın bakalım. Belinda hangisi?
Ee, biraz.
Aa, Maximus seçti arkadaşlar. Gerçekten onu çok seviyor. Bunları istemiyor musun?
Evet.
O zaman onu kazanman için bir şartım var. Söyleyeyim mi? Arkadaşlar hepsini aldı. Aa.
Ayşe, paşas, paşas, paşas.
Aa. Bunu bana ver. Bana. Bunu da bana ver. Yine ondan vazgeçmiyor arkadaşlar. Bu da benim olsun mu?
Aç, aç, aç.
Hayır, ben yiyeceğim. Ya tamam tamam, gel gel. Gel. Ne? Kim aldı bunu sana?
Baba aldı.
Kim aldı?
Baba, baba.
Sana mı aldı? Kim aldı?
Baba aldı.
Aa.
Evet.
Açabilir misin sen onu?
Evet, açmıyor.
Tamam. Otur oraya, açacağım. Söz. Şimdi de ki anneciğim açar mısın de. Anneciğim açar mısın de.
Baba açıyor bak.
Baba açıyor bak. Aa aşkım siz ikiniz bir olmuşsunuz ya. Siz ikiniz bir çete olmuşsunuz. Babası açtı arkadaşlar. Belinda'yı Belinda'dan bu çikolatayı almam lazım arkadaşlar. Sizce nasıl alırım? Şöyle alabilirim. Kılıncımla onu etkisiz hale getiririm. Bırak çikolatamı. Bırak dedim sana. Aa, bırakır mısın? Ya bırak. Arkadaşlar sihirli asam bozuldu. Aa, bırak çikolatamı. Bırak. Çocuk bırakır mısın? Bırakır mısın? Arkadaşlar Belinda'yı gıdıklayayım mı bu balonla? Hele gıdıklanacak mı bakalım. Gıdı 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 gıdı. Bırak çikolatamı. Şapşik. Seni yiyebilir miyim? Ham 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 ham. Aa! <laughs>